Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şöyle bir model öreceğiz. Fildişi de deniyor bu modele. Şöyle odaklayacağım sizin için. Şöyle lastiğin üzerine kurulu, siz buna bakmayın. Ben dümdüz modeli yapacağım. Burası da arka tarafı, arka tarafı böyle düz duruyor. Kabartılı gibi. Aşırı kolay bir model arkadaşlar. Hemen başlayalım. 2,5 numara şişlerim var. İnce de patik ipim var. Bir miktar ilmek atacağım şimdi. İlmek atmayı bilmeyen, örgü örmeyi bilmeyenler için kanalımda detaylı anlattığım bir videom mevcut. Oradan bakabilirsiniz. Belli bir ilmek sayım yok. Sadece size modeli göstermek için bir miktar yapacağım. İki işlemden oluşuyor model. Aşırı kolay arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. Televizyon izlerken bile örebileceğiniz bir model. Evet, sanırım yeterli olacaktır. Bir tane şişimi çıkarıyorum. Arkadaşlar ilk sıranın tamamını düz öreceğim. Normalde ilk ilmeği yapmıyorum ama bu ilk sıra olduğu için yapacağım. Sıra sonuna kadar bu sırayı düz öreceğim. Bu bizim örgümüzün ön yüzü arkadaşlar. İpimiz, şu artan ipimiz sağımızdaysa bu ön yüzü oluyor. Öyle de ayırt edebilirsiniz. Bu şişler benim yeni şişlerim. Plastik olarak aldım ve gerçekten kullanışı çok rahat geliyor bana. Siz de tercih edebilirsiniz.
Son ilmeğimizi de yapıyoruz. Arkadaşlar ön sıradaki modelimiz bitti. Şimdi arkaya geçiyoruz. Arkadaşlar arkaya geçtiğimiz zaman da örgümüzün tamamını bir ters bir düz olarak öreceğiz. İlk ilmekten başlıyorum. Örmüyorum onu, onu düz sayıyorum. İkinci ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Sıra sonuna kadar böyle gideceğim arkadaşlar. Düzle başladığım için her arkaya geçtiğimde düz ilmekle başlayıp ters düz ters düz diye gideceğim. Farklı ilmek atma şekilleri var. Size hangisi kolay geliyorsa onu yapabilirsiniz. Yeter ki bir ters bir düz olarak örün. Evet arkadaşlar, bu sırayı böyle tamamını bir ters bir düz olarak gidiyorum. Zaten terse bitirdik. Düzle başlamak zorundayız. Arkadaşlar şimdi ön yüze geçtik. Ön yüze geçtiğimiz zaman da örgümüzün tamamını düz öreceğiz. İlk ilmeği yapmıyorum. Kalanları düz bir şekilde örüyorum. Bütün ilmeklerim ters olanları da düz olanları da düz örüyorum şu anda.
Arkadaşlar bu sırayı bitirdik. Şimdi arka yüze geldiğimizde yine aynı şeyi yapacağız. Bir ters bir düz. Yani ön yüzde tamamını düz öreceğiz. Arkaya geldiğimizde de bir ters bir düz yapacağız. Örgümüz bu kadar. İki işlemden oluşuyor demiştim. İki işlem bu. Bir tarafı tamamen düz, bir tarafı da bir ters bir düz olarak. Bu sırayı da biraz öreyim size göstereyim çıkan modeli. Bunu düz saydım, örmedim. Ters, düz, ters. Biraz daha öreyim, modeli göstereyim size. Sonra bitireceğim videoyu. Arkadaşlar bakın modelimiz oluştu bile. Şöyle göstereyim size odaklayıp. Bakın bu arkası, yani daha doğrusu ön kısmı. Şöyle çevireceğim. Bu da diğer tarafı. Uzunca ördüğünüz zaman da şöyle bir şey elde edeceksiniz. Tekrar göstereyim. Burası da arka kısmı. Gerçekten çok kolay modelmiş değil mi? Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.